Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı Bölümü Uzmanı Huzeyfe Karakuş. Bugün yirmi altı Şubat tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda BIST yüz endeksi geçtiğimiz haftayı yüzde bir nokta otuz dört getiriyle kapattı. Yurt dışında ise S and P yüzde bir nokta altmış altı, Nasdaq yüzde bir nokta kırk iki ve Dow Jones yüzde bir nokta otuz getirileriyle aralarında ayrışmalar mevcut. Kıymetli madenler tarafında ons altın yüzde bir nokta yirmi iki ve gram altın yüzde bir nokta seksen üç getirileriyle kapatırken ons gümüş ise yüzde bir nokta seksen dokuzluk bir düşüşle haftayı negatif performansla kapattı. Dolar endeksi yüzde sıfır nokta otuz ve A B D on yıllıklar yüzde sıfır nokta yetmiş yedi oranla negatif performans gösterdi. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda T T E yüzde on iki nokta doksan bir, Y H Z yüzde on bir nokta otuz sekiz ve Z M Y yüzde dört nokta kırk dokuz yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda Y J H yüzde dört nokta seksen beş, N T S yüzde dört nokta otuz yedi ve G Z H yüzde üç nokta yetmiş bir düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise yüzde on iki nokta doksan birlik getiriyle İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi T L fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı kıymetli madenler ve emtia fonları olurken kaybeden ise borçlanma araçları fonları oldu. Halk Yatırım, Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Birimimiz tarafından yönetilen I V F fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım elli endeksi yüzde bir nokta yirmi üç yükselişle kapatırken I V F fonumuz yüzde iki nokta doksan iki yükselişle kapattı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Haftalık takvime baktığımızda yirmi sekiz Şubat Perşembe günü A B D kişisel tüketim verilerini takip edeceğiz. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.